Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir, Gönen, Ortaoba Mahallesi'ndeyim. Sevgili izleyiciler, burada on bin dört yüz on yedi metrekare resmi kadastro yoluna cephe bir tarlamız var. Yerimiz bakın burası. Aracınızla, otomobille bile, yani böyle e, su olmasına gerek yok. Otomobille bile buraya kadar gelebiliyorsunuz. Değerli izleyiciler, kadastro yolumuzdan sadece kırk metre aşağısı, haritadan ölçtüm. Çanakkale, Yenice, Edremit Karayolu. Gönen, sol tarafımız Gönen, sağ tarafımız Çanakkale yolu. Şimdi arazimizin içine doğru gidiyorum değerli izleyiciler. Birkaç tane meyve ağacı ekili. Yukarıda da Ortaoba köyü var. Camisi gözüküyor buradan. on dönüm üstü resmi kadastro yolu var. Karayoluna kırk metre mesafede. Yola komple cephe değerli izleyiciler. İçerisinde su var. Çeşme borusu burada. Şimdi çeşmenin oraya doğru gideceğim arkadaşlar. Bakın tarlamız o kadar güzel ki. Manzara harika, doğa harika. İçerisinde ceviz ekmişler sevgili takipçilerimiz. Burada bir saya gibi bir şey var Barış.
Evet. Manzarası da güzel TÜRKAY.
Bak karayolu gözükebilir buradan. Gel bakalım. Baksana şuraya ya. Sanki böyle üzerime üzerime geliyor bu dağlar. Süper bir manzara var burada. Karayolundan zaten arabaların da sesi geliyor.
Bu ucundan gözüküyor.
Aa, o su sesi.
Evet.
Drone'da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Su sesi. Orada çay var, Gönen çayı. Bak yerimiz böyle Barış. Çok güzel. Açık. Cevizler var. Bak karayolu buradan da gözüküyor. Asfalt. Hemen kırk metre aşağıda. Yer gerçekten çok güzelmiş. Manzaraları çeksene Barış, bak şuraya bak ya. Şurası var ya, bambaşka bir manzara. Harika bir yer. Tam herkesin aradığı yer burası. Sıcaklar var arkadaşlar. Bugün çekim yaptık. Biraz enerjim düşmüştü. Yor- yorulduk. Ama burayı görünce vallahi çok güzel yer. Şimdi şu suyu da gösterelim Barış.
Değerli izleyicilerimiz bakın. İçerisindeyim. Arkamda siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor. Harika bir manzara var. Şu ormanlara bak, ne kadar yukarılarda ne kadar güzel ağaçlar var. İçimden bir ses diyor ki gel oraya gidelim Barış beraber.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, içinde çeşme değil su varmış. Boruyla getirmişler suyu cevizleri sulamak için. Ee, ben de içinde su var sandım. Şimdi sevgili takipçilerimiz kadastro yoluna kadar geldik. Bakın yerimiz böyle. on bin dört yüz metrekare. Kadastro yolunu gösterelim Barış. Bak aracımız burada. Evet sevgili takipçilerimiz. Yerimiz. Buradan göster bak Barış. kırk üç metre. Haritadan ölçtüm. kırk üç metre aşağısı asfalt yol.
Bu yol. Asfalt.
Resmi kadastro yolumuz da böyle. Aracımızla buraya yanına kadar gelebiliyoruz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki, ben TÜRKAY Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Değerli izleyiciler, yatırımlık bir tarla, meyvecilik de yapabilirsiniz, hayvancılık da yapabilirsiniz. Bakalım burası kimin olacak? Hoşça kalın.